Biliyorsunuz organ bağışı konusunda Türkiye'miz hak ettiğimiz noktada değil, ilimiz de buna dahil. Amacımız organ bağışı konusunda dikkat çekmek ve vatandaşımızın bu konudaki bilinç düzeyini artırmak. Baktığımız zaman organ bağışına Avrupa ülkelerinin maalesef gerisindeyiz. Neredeyse organ bağışı konusunda Avrupa'nın 5'te 1'i seviyesindeyiz. Her ne kadar ilimiz bu konuda yaptığı çalışmalarla bir hayli mesafe aldı ise de hak ettiğimiz noktada olduğumuzu söyleyemeyiz. 2012 yılında yaptığımız çalışmalarda Bursa bölgesi Türkiye'de birinci olmuştu organ bağışı konusunda. Şu anda da ilk üçün arasındayız. Ama gerek ülke olarak gerekse Bursa olarak bu bağış oranını artırmamız lazım. Yani binlerce insanımız maalesef organ bağışı konusunda şu anda gelecek bir haberi bekliyor. O insanlarımızın ızdırabını anlamamız lazım. Onlara yardımcı olmamız gerekiyor. O yüzden bütün vatandaşlarımızı ben bu hafta münasebetiyle organ bağışına davet ediyorum. Sayın Müftümüz adına size çok büyük emekleri oldu, çok büyük destekleri oldu Sayın Müftüm. Evet. Peki, teşekkür ederim. Tabii ki dernek başkanımız her zaman bu konuda çok teşekkür ederim var. Teşekkür ederim.